Merhaba arkadaşlar. Erto boya yapacak.
Evet.
Araba boyamak istiyor.
Hı.
Erto boyamak istiyor musun?
Evet.
Hangi renge boyayacaksın?
Kırmızı.
Kırmızıya mı boyayacaksın? Hadi boyayalım. Erto, çok güzel boyuyorsun.
Hı. Sen de
Ben de mi boyuyorum?
Evet.
Tamam. Acaba nasıl bir araba çıkacak?
Evet.
Değil mi?
Evet. Sıkı sıkı sorsak. Sanki de boyadık, şimdi kimin boyuyoruz? Kanakini kaldık tek.
Öyle mi?
Evet. Burası bitti.
Bitti mi?
Evet.
Hmm.
Baba turşu.
Turuncu mu?
Evet.
Erto sen ne zaman okula gideceksin?
İstedim sen.
Hiç gitmeyeceksin.
Evet.
Neden?
Sıkı okumayı istemiyorum.
Okulu hiç sevmiyorsun. Ama boya yapmayı çok seviyorsun.
Evet.
Ama orada arkadaşlarım var Erto.
Arkadaşım dememde kalsın. Sana mesele gizli.
Hadi buralar kalmış.
Ama burası var burası. Sepe. Sıkı pembe de olsaydı. Pembe çok soru. Tosu. Diğer kaldı. Burası da kaldı.
Mavi.
Evet var ya şimdi bana. Baba burası var çok güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Evet. Şimdi ama var.
Tut bakayım.
Da. Bak.
Tamam.
Burası da mavi çok iyi. Mavi çok. Arkadaşlar bitti. Evine atayım. Bye bye.